Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere hemşirelikle ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk sorumuzla başlıyoruz. Hemşirelik nedir? Hemşirelik birey, aile ve toplumun sağlığını koruma ve geliştirmeye odaklanan, ideal sağlık düzeyine ve yaşam kalitesine ulaştırmayı hedefleyen bir meslektir. Hemşirenin ne olduğunu öğrendik. Şimdi de hemşire kime denir onu öğrenelim. Hemşire kelimesinin asıl manası sağlık görevlisi olan hemşiredir. Doktorun yardımcısı bir sağlık personeli olan hemşire kadın ya da erkek olabilir. Ancak hemşire sözcüğünün kız kardeşi yahut bacı anlamları da vardır. Erkek olanlara hemşir, kız olanlara da hemşire denir. Peki ya hemşire olabilmek için lisede hangi bölüm tercih edilmeli? Hemşirelik bölümü lisans programlı olup sayısal alandan alım yapmaktadır. T Y T'de yüksek puan alıp A Y T'de de sayısal bölümden sorular çözülmesi gerekmektedir. Şimdi de herkes hemşire olabilir mi bu sorumuza bakalım. Evet, herkes hemşire olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes hemşire olabilmektedir. Şimdi de hemşirelerde olması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Üst düzeyde genel yeteneğe sahip, biyolojiyle ilgili ve bu alanda başarılı, insanlara yardım etmekten hoşlanan, sorumluluk duygusu yüksek, çabuk ve doğru karar verebilen, tedbirli, tertipli, şefkatli, sevecen, bedence sağlıklı, dayanıklı ve soğukkanlı kimseler olması gerekmektedir. Hemşirelerin kişisel özelliklerinden sonra hemşireler ne iş yapar bu sorumuza cevap bulalım. Hemşireler sağlık ocaklarında, devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, dispanser gibi kurum ve kuruluşlarda sağlık personeli olarak görev yapar. Bunun yanında evde bakım hizmetleri ve belediyelere ait kurum ve kuruluşlarda rahatlıkla da iş bulabilirler. Peki hemşirelerin çalışma alanları nelerdir? Hemşire kronik ya da akut fiziksel ve zihinsel hastalıktan muzdarip hastalar için sağlık kuruluşlarında veya evde tıbbi bakım sağlarlar. Hastane, özel klinik, okul, sağlık merkezleri, cezaevi gibi kurumlarda da görev alırlar. Şimdi de herkesin aklında olan soru, hemşireler iş bulabilir mi? Hemşireler akademik başarılarına ve kendini geliştirmişlik düzeylerine göre hastane, özel klinik, okul, sağlık merkezleri, cezaevi gibi kurumlarda iş bulabilmektedir. Şimdi de geldik işin en güzel kısmına. Hemşireler kaç para maaş alır? Devlette yeni başlayan hemşire maaşı net dört bin beş yüz T L'dir. Bunun yanında özel sağlık merkezlerinde de iki bin yirmi yılında özel bir hastanede çalışan personel için yeni başlayanlarda iki bin beş yüz T L olarak belirlenmiştir. iki yıl tecrübesi olan bir hemşire ortalama üç bin dört yüz T L, dört yıl tecrübesi olan bir hemşire ise dört bin T L maaş alabilmektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir hemşireyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.